Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum ve yani çekmek de istemiyordum. Yani beğeni sayısı yoktu. Ondan sonra bir arada ara vermek istedim ve şimdi işte hesabımı bayağı bir yükselttim. Bayağı bir oynadım Brawl Stars'ı ve bayağı iyi yükseldim. 8475 kupadayım ve yani çok şanssızım karakter çıkartmada ve pek karakter çıkartamadım. Bugün şöyle yapacağız. Maçlardan topladığımız kutuları biriktireceğiz. Ve şu an bende 5 tane var mavi kutu. Ve maçta ne kadar biriktirirsek ondan sonra kutuları açacağız. Bakalım neler çıkacak. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımla maça başlayacağım. O da güzel güzel oynayan bir arkadaşım. TR King TR. Onun da kulübünü işte şöyle göstereyim. Onun başkanlığındaki bir kulüp. Yani kulübümüz, onun kulübü çok iyi değil ama Ölümsüz Türkler. Eğer kulübe katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Ölümsüz Türkler. Böyle göstereyim. Zaten 7 kişi var sadece. Başkan, ben de başkan yardımcısıyım. 2 tane başkan yardımcısı var. Bir de Pro Aykut var. Ve işte 11.000 kupası var. Benim de 8.000 kupam var. Şöyle göstereyim ve işte arkadaşımla maça gireceğiz. Ve işte maça başlayalım. Evet, ben Emz'de oynayacağım, arkadaşım Sandy ile ve maça başlıyoruz. Çift hesaplaşma oynayacağız. Ya bir dursana ya. Evet, Mortis'i aldı o da. Evet. İnşallah iyi oynarız. Ya abi yürü git Leon. Leon bir git Leon. Leon bir git. Bulaşma, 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 bulaşma. Çok güzel. Al şimdi ya, çok güzel. Saldır, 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 saldır. Ya ölme ya. Kaç, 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 kaç. Lan bulaşma. Ya o sıkıştık ya. Dal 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 dal. Dal dal dal.
Sen bir gel ya. Oo, oo, çok kötü vurdular. Yok hiç biriktiremedik ya. Gel gel. Çok pis daldı. Dur şunu alayım ya. Sen al hadi. Al. Hasan oğlum. Allah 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 Allah. Ya hayır ya. Öldük. Üçüncü olduk. Bir maç daha yapacağız. Evet arkadaşımla bir maç daha yapacağım. Ben Tara'yı aldım. Arkadaşım Pem'i aldı. Ve bir maç daha yapacağız. Çift hesaplaşmada. Arkadaşım Ayberk'le bir maç daha yapacağız. Bakalım. Ben Tara'yla çok iyi oynayamıyorum ama bir denemek istedim. Çok iyi oynamıyorum ama çok da kötü oynadım söylenmez. Şunu alayım. Sen olan. Şunu alayım. Evet. 3 tane biriktirdik. Güzel. Orada bir katliam yaşanıyor. Aferin. Güzel. O bizde, o bizde, o bizde. O bizde. Hayır be. Oha, 8 tane biriktirmişler ya. 8 tane biriktirmişler. Kaçma ihtimalim de yok. İkinci olduk. Evet, ben şimdi karakteri ne alsam? Evet. Gene ile bir oynayacağım gene. Sen de ne al bakalım. O da Piper alsın ya. Piper al sen de. Bakalım alacak mı? Evet. Evet. Bir maç daha yapacağız. Üçüncü maçımız. Bir birincilik gelmedi. Bir win alamadık ama olsun. Bu kez belki alabiliriz. Güzel. İkimiz uzaktan vurabilen karakterler aldık.
Şunu vur ya. Evet, Piper'la ne kadar uzaktan vurursan o kadar iyi. Onca uzaktan olmamız lazım. Oh oh, çok güzel, hadi. Oo, çok kötü. Kaç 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 kaç. Ya bulaşma bulaşma bulaşma. Ya çok basit bir mağlubiyet oldu. Evet, ben şimdi 8 bit aldım. O da Sandy aldı. Benim efsanem yok maalesef. Benim tek destansım var, o da Frank. Ve bir maç daha yapacağız şimdi. Artık yani bir maç daha alalım ya. 3 maç yaptık. 3'ünde de kaybettik. Bu 4. maçımız, artık bir maçı da kazanalım ya. Çok kötü oynadık bu el. Normalde biz çok iyi oynuyoruz ama videoda kötü oynadık baya. Hadi şanssızlığı kırmamız lazım. İnşallah kırarız. Allah Allah Allah. Vuramadık. Al onu. Güzel. Sen değil güzel oynuyor benim arkadaşım. Gel sen bir gel. Aldım. Hop, aklını alırım. Sen git sen değil. Oo, benim o benim. Oo, katliam yaşattık. Katliam var. Katliam var. Bunu aldık. Şu üsttekini alalım. Şov yapıyoruz şov. Gel gel gel. Oo. Sen bir gel be. Ya beni mi alacaksın ya? Şaka mı yapıyorsun? Aldık. 15 tane biriktirdim. İçinden geçtim. Deldim içini deldim. 15 rütbe oldu. 8 bit. Evet arkadaşım bir maç daha yapıyordu. Bir maç daha yapalım. Sandy ve 8 bitle bir maç daha. Evet sen şunu al, ben de buna gidiyorum.
Çok yavaş yürüyor. 8 bitin bu huyunu hiç sevmiyorum. Çok çok yavaş. Bir efsanemiz olaydı güzel olurdu. Oo, burada bir ile Rico var. Uzaklanmam lazım. Dalma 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 dalma. Oğlum hayırdır la. Hayırdır baba. Allah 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 Allah. Sen git ona, sen git. Ben yürüyene kadar. 10 tane biriktirdi. Oğlum hayırdır la. Hayırdır oğlum, hayırdır. Ay canım çok az, canım çok az. Aldım. Dombra dombra dombra. Saldır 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 dombra. Saldır. Aldık be. Çok güzel aldık. Sıkıştırdık, aldık. Yine birinci olduk. Evet, videomu burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videoları için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.